Bir tane sana verelim. Eyvallah.
Attılar, biz buna da şükrediyoruz. Bize çıkmadı şeyimiz. Yani seçim şey, bu şeyleri seçtikleri zamanlar başvuramadık. Hastaydım ben o zaman. Şimdi yazıldım. Çıkmadı. Ama bizi her hafta geliyor ki oturmayın burada. Biz vatandaş değil mi? Orada koca koca sergiler var. Bunları bahçemizden getiriyoruz. Onların için şeylik yapıyor. Hem bir de biz başka köyden gelip dört tane araba, iki değil, bir tane araba, dört taneden gidiyor. 100 lira zaten, bir de 100 lira vermemiz ne alacağım bunlardan? Köylünün bir şey para yapmıyor yalnız. Herkes kendine yani.
Nereden geliyorsunuz?
Uşaklar Köyü, Çilimli tarafından geliyor. Ama bu belediye arabaları buraya koymuyor, bizim oranın arabaları. Buradan dönseler bizim için, yükümüzün için iyi olacak.
Kendi imkanlarınızla getiriyorsunuz.
Kendi imkanlarımızla. İşte her hafta kaldırmak istiyorlar bizi, her hafta. Ama yazıldı, yazıldı, öncelik vermiyorlar bize çıkartmak. Yani doğal bunlar, kendi bahçemizde. Nereli başkanımız olursa, buralı mısın?
Ben Düzceliyim.
Evet.
Ben daha önce belediye başkan yardımcılığı yaptım. 2014'ten 2017'ye kadar. Bu işi biliyorum, iyi biliyorum. Eğer bu iş bize nasip olursa.
İnşallah. Benim oğlum da özel idarede. Evet. Belki tanırsın, Emrah Dinç. Köy hizmetlerinde, özel idarede. Tanırsın. Alçak boylu, minyon gibi yani.
Size benziyor.
Ya, bana benzemiyor, babasına benziyor. İnşallah. Allah yardımcınız olsun. Benim dememle de olmaz şeyim.
Doğru.
Allah.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak, bir şey söyleyeyim. Bu işi düzeltmek
Evet.
Kadınlar düzeltir. Erkekler çok umurunda değil. Ben size söyleyeyim. Ama evi kadınlar çekip çevirdiği için kadınlar bu işi düzeltecekler, düzelir. İş sizde yani.
İnşallah. Allah.